Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, emzik zinciri, inek emzik zinciri daha önce paylaşmıştım. Bugün onun yapılışını anlatacağım. Kafası, inek kafası nasıl yapılıyor emzik zincirinde. Çok isteyenler olmuş tarifi. Evet, kafa yapımıyla başlayalım. 6 sık iğne, sihirli halka yapıp 6 sık iğne dolduracağız. 2, 3, 4, 5. Evet, bu aralar reklam nedeniyle buzular çok moda, inek modelleri. Evet, 6 sık iğne yaptık. Bir sonraki sırada her ilmeğe çift batıyoruz. Her sık iğnenin içerisine 2 defa sık iğne dolduruyoruz. 4, 6, 8, 10 ve sonuncusu çift batıyoruz. 12. İlmek belirleyicimizi takıyoruz. Tel toka kullanıyorum. Daha önceki videolarda görmüşsünüzdür ilmek belirleyici olarak. Evet, bir sonraki sıra, 3. sıradayız. Bir tek bir çift yapacağız. Bir tek sık iğne, bir çift sık iğne. Bir tek sık iğne, bir çift. Bir çift. Evet, bu inekten ben set örmüştüm. İneği, çıngırağı ve emzik zinciri set halinde örmüştüm. Emzik zincirinin sadece resmini paylaşmıştım YouTube'da. Tarifini isteyenler olmuş. Evet, son çift batıyoruz. Sıra sonunda 18 sık iğnemiz oldu. Evet, bir sonraki sıra, dördüncü sıramız 2 tek bir çift öreceğiz. 2 tek bir çift. 2 tek bir çift. 2 tek bir çift. İki tanesine tek batıyoruz, bir tanesine çift sık iğne batıyoruz.
Evet. Bir tek, iki tek, sonrakine çift. İki defa batıyoruz. Evet, sıra sonunda 24 sık iğnemiz olmuş oldu. 4. sıradaydık. 24 sık iğnemiz oldu. Şimdi 5. sıradayız. 3 tek bir çift batacağız. 1, 2, 3. 3 tane tek sık iğne yaptık. Birin sonrakine çift sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Evet, sıra sonuna kadar ördük. Sıra sonunda 30 sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi 6. sırada 6 ve 7. 2 sıra 30 sık iğne öreceğiz. Arttırma ve eksiltme yapmadan. 2 sıra 30 sık iğne örelim. Evet, 2 sıra ördük 30 sık iğneyi. Şimdi 8. sıradayız. 4 tek bir çift öreceğiz. 3, 4, 4 tek bir çift. 4 tek 1, 2, 3, 4, 4 tek bir çift. Sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıra sonuna geldik. Sıra sonunda 36 sık iğnemiz var. 36 sık iğneyi de 2 sıra örüyoruz. Evet, 2 sıra ördük. Şimdi gözleri takacağız. Gözleri 8. ve 9. sıra arasına takacağız. Arada 9 ilmek bırakacağım. Gözün birini taktım. Diğer göz benekle beraber takacağım. Onun için önce beneği işliyoruz. Siyah ipimizle sihirli halka yapalım. 6 sık iğne dolduralım. 5, 6. Halkayı çekiyoruz. Beneği düzenli bir şekilde işlemeye gerek yok arkadaşlar. Yani belli bir düzen içerisinde sonuçta beneğin tam daire olmasına gerek yok. Bazısına tek, bazısına çift batacağım. 2 battım. 1 batacağım. 2 batıyorum. Yine 2 batacağım. 1 batacağım. 2 batıyorum. Evet, ilmek kaydırma yapıp bitireceğim.
Daha büyük ya da daha da küçük yapabilirsiniz. Evet, gözü beneğin içinden geçiriyoruz. Tam ortasından batırmayalım. Biraz daha kenara doğru batıralım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 ilmek atlıyorum. Bu şekilde. Beneği göze takmak istemiyorsanız başka yerlere de dikebilirsiniz. Evet. Evet, şimdi azaltmalara geçiyoruz. 9, 4 ilmek, 4 sık iğne öreceğiz. 1 azaltacağız. 1, 2, 3, 4. 4 sık iğne, 1 azaltma. Sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonuna geldik. Sonraki sırada 3 sık iğne, bir azaltma. 1, 2, 3, 3 sık iğne, 1 azaltma. Yine 1, 2, 3 sık iğne, 1 azaltma. Sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sonraki sırada 2 sık iğne, bir azaltma yapıyoruz. 2 sık iğne, 1 azaltma. Azalttıkça artık içine elyaf doldurmaya başlayacağız. 2 sık iğne, 1 azaltma. Sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi bir sık iğne, bir azaltma. Bir sık iğne yapıyoruz. Bir azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, elyafı da doldurduk. Şimdi 6 azaltma. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 azaltma yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. Böyle. Şimdi burun kısmını yapacağız. Burun kısmını pembe iple yapıyorum. Bunun için önce 6 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinciden itibaren bir arttırma.
Bir arttırma yaptık. Sonra 2 sık iğne öreceğiz sonraki sıralara. Evet, şimdi aynı ilmeğin içerisine 3 tane sık iğne dolduracağız. Tek ilmeğin içine 3 defa dolduruyoruz. 2, 3. Evet arkadaşlar, zincirin bu tarafını ördük. Şimdi diğer tarafına geçeceğiz. Bir sonraki ilmeğe sık iğne, 2 sık iğne yapacağız. 1, 2, evet, 2 sık iğne yaptık. Son ilmeğe de bir sık iğne yaptık. İlmek belirleyicimizi en sona takalım. Toplamda hesaplarsak 10 sık iğnemiz olmuş olacak. Ona göre ayarlayalım. Evet, şimdi 2 arttırma, bir sonrakine bir arttırdık. Sonrakine de bir arttırma yapıyoruz. 2 defa arttırmış oluyoruz. 2 sık iğne, bir arttırma, bir arttırma daha. O aynı yere 3 sık iğne batmıştık. Onların üzerlerine çifter defa batıyoruz. Bir arttırma daha. Yani 3 tanesini arttırmış olduk burada da. Tekrar 2 sık iğne, son ilmeğe de bir arttırma. Toplamda 16 sık iğnemiz olacak sıra sonunda. 16 sık iğneyi de bir sıra örüyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve son ilmeğimiz 16.
Evet, bir sonrakine de ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekip bitirelim. Ağız kısmımız, burun kısmı da bu şekilde. Evet, şimdi kulakları öreceğiz. Kulak için ortasını pembeyle yapacağım. Sihirli halka yapalım. Sihirli halkaya 6 sık iğne dolduralım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Halkayı kapatalım. Evet, bu aşamada beyaz ipe geçeceğiz. Beyaz ipi takalım. Evet, beyaz ipi taktık. İkinci sırada her ilmeğe çift batıyoruz. Evet, 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. Evet, bir sonraki sırada bir tek bir çift öreceğiz. Son sıramız zaten. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Evet, sıra sonuna geldik. 18 sık iğnemiz oldu. Bir sonrakine ilmek kaydırma yapıp kapatacağım arkadaşlar. Evet, kulağımız da bu şekilde. Evet, kulaktan 2 tane örüyoruz. Bu şekilde ikiye katlayıp dikeceğiz. Evet, şimdi boynuzunu öreceğiz. Boynuzu sarı iple örüyorum. Sihirli halka yapacağız. Sihirli halkaya 4 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Halkayı kapatalım. 3 sıra 4 sık iğneyi 3 sıra örelim. Evet, boynuzlarımız da hazır. Toplamda 3 sıra yeterli arkadaşlar. 4 sıra biraz uzun oldu. Uzun isteyenler daha uzatabilir. Toplamda 1, 2, 3 sıra yaptım. Boynuzlar da hazır. Evet, dikişe geçiyoruz. Ya dikiş konusunda herhangi bir sıra vermeyeceğim. Herkes kendi göz zevkine göre ortalayarak, yani nasıl daha uygunsa o şekilde dikebilirsiniz.
Evet, kulakları diktik. Şimdi ağız kısmına biraz elyaf doldurabilirsiniz. Evet. İneğimiz bu şekilde. Emzik zinciri için küçük bir inek kafası. Dikişlerde biraz kusur var. Emaneten diktim çünkü şu an size gösterebilmek için. Evet. Şimdi emzik zinciri için kullanılan halkalar var. Onlardan da nasıl yapılıyor bir tanesini göstereyim. Yine sihirli halkayla başlıyoruz. İçerisine boncuk koyularak da yapılabiliyor ama ben elyaf kullanıyorum. Boncuk koymuyorum içerisine. Sihirli halkaya 6 sık iğne dolduracağız. 4, 5, 6. İkinci sırada çift batıyoruz hepsine. 2, 4, 6, 8, 10 ve son sık iğnemiz 12. Sonraki sırada bir tek bir çift batırıyoruz. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar böyle. Evet, sıra sonunda 18 sık iğnemiz oldu. Şimdi 18 sık iğneyi 2 sıra örüyoruz. Evet, 2 sıra 18 sık iğne ördük. Şimdi keseceğiz. Bir sık iğne bir azaltma yapacağız. Bir sık iğne bir azaltma. Bir sık iğne bir azaltma. Sıra sonuna kadar bir sık iğne bir azaltma yapıyoruz. Evet, son sıra bir sık iğne bir azaltma. Bu aşamada elyaf dolduralım. Bu aşamada ahşap boncuk koymak isteyenler ahşap boncuk koyacak. Elyaf isteyenler elyafla doldursunlar. Evet, şimdi 6 azaltma yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir sonrakine ilmek kaydırma yapıp bir zincirle kapatıyoruz ve halkamız hazır. Evet. Boyutları sizin elinizde arkadaşlar. Daha küçük yapmak isterseniz 12'ye kadar arttırırsınız. Daha büyük isterseniz 24'e kadar arttırır. Daha sonra azaltırsınız. Böyle. Evet, buzumuz da hazırdı. Daha önceki videolarda emzik zinciri nasıl birleştirilir gösterdim. Onu da izleyebilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videoları beğenmeyi de unutmuyoruz. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.